Sen bu aralar yosun tutmuş değersiz taşların peşinde olsan da zarif bir incinin yerine hiçbir şey tutamaz. Bunu sen de tekrar hatırlayacaksın Kuzey. Zeki kocam benim. Hoş geldin hayatım.
Şule'cim nasılsın? Yanlış bir zamanda mı geldin? Ha, sen başka birini mi bekliyordun? Kuzey. Ama bu aralar aranız pek iyi değil diye biliyorum. Ha dur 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 şey. E, neydi adı? Ee,
Çetin sen niye geldin? Ne istiyorsun?
hiç eski dostumu görmek istemiştim.
O zaman ben bu aralar hiç müsait değilim.
Sen sohbetimi seversin Şule'cim. Ve boş konuşmayacağımı da gayet iyi bilirsin. Ah bu kolye. Kuzey'in hediyesiydi değil mi? Evlilik yıl dönümü için almıştım. Her şey bir anda nasıl değişiyor değil mi? Sen başka bir adama aşık oluyorsun. Kuzey başka bir kadına.
Hayırdır Çetin? Mahkeme kuruldu da benim mi haberim yok? Sen buraya beni sorgulamaya mı geldin?
Hayır aksine. O kurulacak mahkemende avukatın olarak seni temsil etmeyi öneriyorum.
<laughs> Ama ne var biliyor musun? Şu anda hayatımda son ihtiyacım olan şey bir boşanma avukatı. Biz Kuzey'le boşanmıyoruz. Çünkü neden biliyor musun? Ben istemiyorum.
Ama ben sizi bir dakikada boşatabilirim. Nasıl mı diyeceksin? Elimdeki bazı belgelerle.
Ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Otel kayıtları ya da ne bileyim otopark görüntüleri falan.
Bravo. Bak sen şu Kuzey'e. Kınalı yapıncağı için karısına şantaj bile yaptırtıyor. Hem de şu gerçekte var olmayan belgelerle.
<laughs> Ya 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 Şule'cim sen beni yanlış anladın. Ben diyorum ki sen bir gün şu malum adamla çok romantik bir akşam yemeği yediniz. Ya da ne bileyim havuz başında çok samimi anlar yaşadınız. Hatırlamadın mı? Hatırladın. İşte o görüntüleri kuzeye, kuzeye gönderebilirim diyorum.
Ne istiyorsun?
Vallahi babasından istedim, vermedi. Bari anasını deneyeyim dedim. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızın Feride'yi istiyorum Şuleciğim. Sen bana Feride'yi ver. Ben de tek bir dokunuşla o belgeleri sileyim. Tek, tek bir dokunuş.
Tek bir dokunuş. Al sana tek bir dokunuş.